Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte güveçte sucuklu yumurta hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimize söylemek istiyorum. Ben bu arada ekstra olarak kaşar peynir eklemesi de yapacağım arkadaşlar. Ama malzemelere geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Ben bu videoyu bugün beş Şubat, yarın altı Şubat, altı Şubat'ta koyacağım YouTube'a. Ee, yani bir yıl geçti ama gerçekten üzüntümüz geçmedi arkadaşlar. Evet, o anı hani yaşamadım ama yani tahmin dahi edemiyorum. Çünkü tahmin bile etsem oradakilere haksızlık edeceğimi düşünüyorum. Gerçekten yani çok üzücü bir durum ve bir yıl oldu. Allah'ım Rabbim bir daha göstermesin. Ölenlerimizin de mekanları cennet olsun. Kalanlarımıza da Allah uzun ömürler, sağlıklı güzel ömürler nasip etsin. Gerçekten yani üzgünüm. Ee, bilmiyorum yani gerçekten dediğim gibi ben kelimeleri toparlayamıyorum bu tarz durumlarda. Herkesin mekanı cennet olsun. Rabbim bir daha göstermesin arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir durum. Ee, bir yıl geçti yani koskoca bir yıl geçti. Gerçekten yani bize bile zor geçti. Orada yaşayanlara nasıl geçti ben bilmiyorum. Gerçekten yani düşünmek bile tüylerim diken diken yapıyor. Yemin ederim size. Ee, artık o zaman videoya da geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi tüm depremde kaybettiğimiz tüm kardeşlerimizin mekanları cennet olsun. Kalanlara da Allah'ım bolca sabırlar versin. Onları tüm güzellikleri göstersin. Ee, hemen malzemelerimizi de sayıyorum arkadaşlar. Şöyle dana sucuk var. iki adet yumurtamız var. Kaşar peynirimiz bizimle. Çok az sıvı yağ gezdirmesi de yapacağım. Zaten e, sucuk yağlı ama olsun yine de biraz gezdirelim. Tuzumuz ve karabiberimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman artık bu güzelliğin yavaş yavaş hazırlanışına geçiyorum. Ve güveçte hazırlamış olduğumuz sucuklu yumurtamız hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada isterseniz fırında da hazırlayabilirsiniz. Airfryer'ınız büyükse orada da. Aynı şekilde benim gibi ocakta da hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle son olarak e, normalde tam bırakmıştım böyle hani direkt kırıp bırakmıştım ama şöyle biraz çatalla da karıştırdım. O şekilde gerçekten daha da lezzetli oluyor. O zaman artık ben videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.